Evet, merhaba arkadaşlar. Ömer Yusuf, merhaba arkadaşlar de herkese anneciğim. Merhaba dedi Ömer Yusuf. Ömer Yusuf, sen neyle oynuyorsun anneciğim? Elindekiler ne, bir göster bize bakalım. Göster bakalım kameraya. Onlar ne? Öbürü ne? Öbürünü de göster. Öbür elindekini de göster anneciğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne annem? Adı ne onun? Söyle. Söylüyordun hani.
Pati, pati,
Patik mi?
pati,
Ama anneciğim onlar patik. Elindeki patik değil ki. Elindeki ne?
pati,
Şu şu. Bu ne?
pati.
Evet. Ömer Yusuf otobüsüyle oynuyor. Anneciğim gel göster. Bak kameraya da göster arabanı. Ömer Yusuf'un bir sürü arabası var arkadaşlar. Orada da arabaları var. Burada da arabaları var. Çok arabası var değil mi annem?